Merhaba arkadaşlar. Bana çok fazla soruyorsunuz geçmişle ilgili bir takım sorular. Geçmişi nasıl silerim, geçmişi nasıl unuturum, geçmişimden nasıl kurtulurum, bununla ilgili herhangi bir yöntem var mı? Ya da basit bir şey var mı yapayım ve bir sabah uyandığımda her şey silinip gitmiş olsun gibi sorularınız var çok fazla. Şimdi onlara bir açıklık getirelim hep birlikte. Hepimizin gerçekten geçmişten getirmiş olduğu yaralarımız var. Bu hepimiz için geçerli. Sadece sizin için değil, sadece bizim için değil. Burada bu ekranın karşısında oturan ben, ekranın arkasında çalışan insanlar, dışarıdaki insanlar, ailemiz, kendi içimizdeki çocuk, hemen hemen hepsi yaralı. Bunun için bana sorduğunuz sorular bu yaraları unutmak mı ya da bu yaralardan kurtulmak mı ya da bunları neden unutalım gibi sorularınız var. Yani işte bunu unutmak mı sağlıklıdır, bu yarayı görmezden gelmek mi sağlıklıdır gibi. Şimdi aslında burada en sağlıklı olan şey şudur. Önce şuna açıklık getirelim. Geçmişi neden unutamayız? Öncelikle bunu bir öğrenelim. Yani unutmaya unutmamaktan gidelim. Tersten gidelim. Neden unutamayız? Şimdi bir anı düşünün. Üzerinden en fazla 20 ay geçmiş olsun. Çok fazla canımızı acıtmış olsun. Ve bir türlü biz 20 aydır bu işin içerisinden çıkamıyor olalım. Şimdi aslında burada patolojik olarak işin içinden çıkamama sebebimiz şu. Biz orada yaşamış olduğumuz olayın bir daha başımıza gelmeyeceğine ikna olmadık. Yani ben orada o hatayı yaptım. Gördün mü, sen burada bu hatayı yaptın. Sen bu hatayı tekrar yapabilirsin. Yeniden başına geldiğinde yine aynı şeyi yapacaksın. Yine aynı şeyler olacak. Yine aynı insanlarla karşılaşacaksın. Yine canın acıyacak. Yine üzüleceksin tarzında konuşmalar. Şimdi böyle olduğu için bizim beynimiz maalesef aslında o olay yaşanırken o olayın içinden sıyrılıp kuş bakışı kendine baktığında şunu söylüyor. İkna olmuyorsun. Evet, sen bu olayı tekrardan yaşayacaksın. Sana bu tarz telkinlerde bulunuyor. Sana bu tarz söylentilerle geliyor. Bu tarz vesveselerle geliyor. Bunun bitmeyeceğine dair konuşmalar geçiyor senin içinde. Böyle olduğu için de buna ikna olmadığın için de ben sürekli aynı olayları yaşayacağım deyip ders çıkartmak yerine geçmişe yakalanacağım arzusuyla devam ediyorsun sürekli. Kendi içinde büyütüyorsun bunu. Yani ben yine geçmişe yakalanacağım, yine aynı anı benim üzerimden geçecek diyorsun. Bu yüzden de geçmişi unutamıyorsun. Unutamadığın için de ne yapıyorsun? Bu sana çok fazla acı veriyor ve hayatında yeniye yer kalmıyor. Şimdi böyle olduğu için genelde bunu hep bu yöntemle düzeltmeye çalışıyorum. Eline mutlaka bir kağıt ve kalem al. Yaşamış olduğum bu anıyı noktası noktasına, saniyesi saniyesine yaz. Burada böyle böyle yaptım, böyle böyle oldu ve başıma bu geldi diye. Çünkü beyin genelde anıları, yaşamış olduğu acı olayları ya çok konuşarak ya da yazıya dökerek algılayabilir. Böyle olduğu için de terapötik ilişki bu yüzden önemlidir. Çünkü terapötik ilişki normal bir konuşma değildir.
Düşünceler yoluyla tedavi sistemidir. Bu yüzden beyin burada daha fazla aktiftir. Yazıyı okurken beyin daha fazla aktiftir. Mümkün olduğunca bunu yazıyorsun ve bu olay yaşandığı zaman bu olayda bugün vermiş olduğun tepkinin yerine bir sonraki başına geldiğinde nasıl bir tepki vereceğini yazıyorsun. Yani aslında o tepkiyle bu tepkinin hiç alakası olmayan bir tepki yazıyorsun o kağıda. Bir daha başıma bu geldiğinde daha güçlü olacağım, daha cesur olacağım, aynı hatayı bir daha yapmayacağım diyorsun. Ve bu kağıdı defalarca okuyorsun ve bir yere koyuyorsun. Aynı olayla karşılaşmaya yaklaştığında beynine artık bunu ezberletmiş ve öğretmiş oluyorsun. Öyle olduğu için de kağıda yazmış olduğun tepkiyi göstermeye başlıyorsun. Yani sen böylelikle aslında geçmişten kendini koruyorsun. Geçmişten kurtuluyorsun değil bu. Geçmişte yaptığın hatayı bugün yapmıyorsun. Çünkü şöyle bir şey var ki geçmiş hep yanı başımızdadır. Yani evet, bundan kurtulmamız gerekir, bundan ders çıkarmamız gerekir, bu yarayla yatıp bu yarayla kalkmamak gerekir, sürekli aynı şeyleri düşünmemek gerekir. Bunların hepsine katılıyorum. Fakat böyle bir durumla karşı karşıyaysak eğer ve hayat bize sürekli, ya sürekli geçmiş benimle beraber, sürekli geçmişten bir şeyler oluyor hayatımda, yeni hiçbir şey yok dediğin zaman aslında sen o kısır döngünün içine girmiş oluyorsun. Yani ne yapıyorsun? Beynini ikna etmediğin için bu tarz olaylara sürekli geçmişi yaşıyorsun. Hayır, sen artık kendini ikna etmelisin. Geçmişte yaşamış olduğun olay bugün senin başına geldiğinde sen aynı tepkileri vermeyeceksin. Aynı kayıpları yaşamayacaksın. Çünkü sen oradaki kız ya da oradaki erkek değilsin artık. Sen oradaki insan ve oradaki kişi değilsin. Bugün buradaki kişisin sen. Yeniye yer açtın artık. Duyguların yeni, tepkilerin yeni, düşünce tarzın yeni, stilin yeni. Başka bir hayatın içindesin. Evet, o gün belki o tepkiyi vermeye mecburdun. O gün belki o tepki orada gerekliydi. Mecbur kaldın. Belki biri seni zorladı. Belki sen kendini zorladın. Bir şeyi kaybetmemek için, mevcudu korumak için yaptın belki. Bunun için artık kendini suçlamana gerek yok. Ama bunu yazmayı unutma. Bunu yaz ve bununla yüzleş. Evet, bir daha başına geldiğinde sen bu olayı yapmayacaksın. Ve beynine bunu söylediğin zaman ve bunu yazıya döküp kendine öğrettiğin zaman aynı olayla karşılaşmadığını göreceksin. Buna inanmanı dilerim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.